Sayın Babacan, şunu sormamız lazım. Kendiniz diyorsunuz ki 11 yıl süreyle. Bu 11 yıl süreyle Tayyip Bey'in bu nitelikte bir lider ve yönetici olduğunu ne zaman hissetmeye başladınız? Aranızda ihtilaflar çıktı mı? Yoksa süreniz doldu 2014'te galiba. Ya Erdoğan sizi almadı veya siz ben gidiyorum dediniz.
2015'te benim tam 3 dönemim doldu. 2015 seçimleri vardı ya.
2015. 2015'te evet, 2015.
2015 seçimlerinde benim tam 3 dönemim doldu.
Yani yollarınız nasıl ayrılmaya başladı?
2015 Ağustos'ta ben ayrılmış oldum. Yani 3 dönem doldu ve ben ayrıldım yani.
Evet.
Ama son yıllarda tabii gittikçe artan oranda anlaşmazlıklarımız vardı.
Neydi onlar? Nerede anlaşamıyordunuz Sayın Erdoğan'la?
Yani neydi onlar? En önemli alanlardan birisi herhalde bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili konulardı mesela yani. O önemli bir anlaşmazlık alanıydı. Veya bu imar rantları. Yani özellikle o 2011-2012'de biz krizden ülkeyi hızla çıkarınca çok hızlı bir büyüme yaşandı biliyorsunuz. Türkiye'ye oluk oluk para akmaya başladı dünyanın her yerinden. Ve o zaman da merkez bankaları Fed, ECB çok büyük paralar bastılar 2008-2009 krizinde. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosu 800 milyar dolardan çıktı 4 trilyon dolara o kriz döneminde.
Evet.
Avrupa Merkez Bankası yine öyle. Harıl harıl sermaye de akınca baktık ki o para, o kaynaklar emsal değişikliğiyle yapılan ve bir anda rant oluşturan gayrimenkul projelerine akıyor. Biz dedik bak bu yanlış. 30 yıllık sanayici geliyor diyor ki bize ben 30 yıldır sanayicilik yapıyordum ama 3 yılda şu gayrimenkul projesinde kazandığım parayı ben sanayide kazanamadım diyor. Çünkü orada büyük bir adaletsizlik var, haksızlık var. Arsayı alıyor emsal 1, gidiyor emsali 3 yaptırıyor. O birden 3'e emsal çıkınca biliyorsunuz nasıl yürüdüğünü yani. O arsa parası ödenmeden 2 kat daha fazla inşaat yapıyorsunuz. 1 ise 3 yapıyorsunuz. 10 katsa <laughs> 30 kat yapıyorsunuz. Ve oradaki arsa değerinin karşılığında herkes paylaşıyor kayıt dışı olarak yani. Bir sürü yolsuzluklar, şunlar bunlar. Şimdi biz bununla da çok mücadele ettik. Hepsi kayıtlarda, basın arşivinde hepsi. Ben defalarca söyledim bu iş yanlış dedim. İmar rantlarıyla, imar rantlarının regüle edilmesi ve sanayi inşaat dengesinin tekrar kurulmasıyla ilgili yasa tasarıları hazırladık. Ama bunların hepsini bizzat Sayın Erdoğan kendisi engelledi. Bir toplantıda söyledi mesela, ne dedi?
Siz imar rantlarının vergilendirmesini tasarı hazırladınız öyle mi?
Evet.
Tayyip Bey mi engelledi?
Engelledi. Ne dedi biliyor musunuz? Yani bu sonradan basına da yansıdığı için. Yani çünkü 20-25 kişilik bir toplantıda ne dedi? Döndü. Ya dedi yolsuzluk mu var ki dedi bunlarla uğraşıyorsunuz dedi. Sonra dedi ki sonra dedi biz bunları yaparsak dedi ben dedi il başkanı ilçe başkanı bulamam arkadaş dedi. Partime il başkanı ilçe başkanı bulamam dedi. Ya biz çok şükür 81 tane il başkanımız var bizim. Sapasağlam. 716 tane ilçe başkanımız var Deva Partisi olarak bizim. Biz nasıl bulduk? Deva Partisi'nin bir tane belediyesi mi var Allah aşkına ya? Deva Partisi'nin bir tane imar ranttan bir şey mi var? Belediyemiz yok. Hükümette değiliz. Bakanlık yok. Hiçbir şey yok. Sadece bu ülkeyi seven ve bu ülke için gayret eden ve bu yanlışlıklara bir son vermek isteyen bir kadro kurduk biz. O gün yılların iktidarın başındaki kişi başbakan olarak hatta sonradan cumhurbaşkanı olarak ben il başkanı ilçe başkanı bulamam diyor bunları değiştirirsek diyor. E biz nasıl bulduk? Biz nasıl yaptık? Onun için gerçekten çok yanlış bu iş. Yani o kadar çok ayrışma noktamız oluştu ki zaman içerisinde. Ama ben hep şu muhasebeyi yaptım. Yani ben hükümetteyken bazıları diyor ki ya bu yanlışları görünce niye bırakıp gitmedin? Şimdi o kadar da kolay değil bu iş. Çünkü sorumluluk sırtınızdayken hep şu muhasebe yapıyorsunuz. Bir, orada olduğunuz sürece bir katkınız var mı? İki, orada olduğunuz sürece yanlışları önleme gücünüz var mı? Eğer orada olmakla az ya da çok bir katkıda bulunabiliyorsanız ülkeye ve yanlışları önlemek konusunda mesela 100 yanlıştan 20'sini 30'unu önleyebiliyorsanız yine de orada olmak faydalı. Çünkü siz gittiğinizde katkı azalacak ve yanlışlar çoğalacak. Dolayısıyla benim muhasebem hep öyle oldu ama öyle bir noktaya geldik ki böyle 2014-2015 tam bırakma zamanına gelince de artık baktık ki katkı da bulunamıyoruz. Yanlışları önleme gücü de yok. O nokta artık ayrılma ve yolları ayırma zamanıydı yani. Öyle yürüdü yıllarca bu iş.
Türkiye'nin temerrüde düşme riskinin çok yüksek olduğunu söylediniz.
Evet.
Yani bir anlamda kepenkleri indirme, iflas etme. Türkiye'nin kepenkleri kapatması.
Evet.
Bunun Türkiye'ye maliyeti ne olur? Biraz bunu anlatır mısınız?
Dediğim gibi temerrüt Türkiye yakın tarihte böyle bir şey yaşamadı yani. 2001-2002 krizinde yaklaştı. Hatta o zaman ben ilk Hazine Bakanı olarak göreve başladığımda IMF geldi bize düzenli bir temerrüt programı yapmayı teklif etti.
Evet.
Düzenli bir temerrüt.
Evet.
2001 reformları yapılmış olduğu halde.
2000 olduğu halde tabii. 2002 Kasım'da ben göreve başladım ya. 3 Kasım'da seçim oldu.
Evet.
18 Kasım'da hükümet kuruldu. Ben hazineden sorumlu bakan olarak başladım göreve.
Ki IMF programı uygulanıyordu o zaman.
Uygulanıyordu.
Ve başarılıydı.
Yani program iyiydi ama uygulaması yapılamıyordu. Yani uygulanıyor derken ikisi ayrı.
Ha, koalisyon hükümeti yüzünden yapılamıyor.
Program doğruydu fakat program uygulanamıyordu. Ama öyle bir noktaya gelmişti ki işler. Yani hazinenin borçlanma faizi %66 idi biz devraldığımızda. Ve borcun milli geliri oranı %74'e çıkmıştı. IMF bize geldi dedi ki düzenli bir temerrüt programı yapalım. Çünkü birden bir gecede temerrüte düştüğü zaman ülke çok acı oluyor. Ama bunu planlayalım, düzenli bir temerrüt olsun ve beraber çalışalım.
Uçak düşeceğine yumuşak iniş.
Gibi. Ben dedim ki o zamanki başkana, ben bu görevde olduğum sürece asla dedim sizinle bir temerrüt meselesini konuşmam dedim. Çünkü temerrütün konuşuluyor olması temerrütün kendisini getirir dedim. Ben iş dünyasından gelme birisiyim dedim. Temerrütün konuşulması temerrütün kendisini getirir. Ben konuşmam bunu dedim. Peki ne yapacaksınız?
Bugün konuşuluyor ama.
Ne yapacaksınız? Biz dedim bu borcu gününde ve tam ödeyeceğiz. Ama daha az borçlanacağız. 100 lira borcu ödeyeceğiz, yerine 90 borçlanacağız. 90 ödeyeceğiz, 80 borçlanacağız ve bunu bütün piyasaya göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Sapasağlam bir 2003 bütçesiyle göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? %6,5 faizi fazla. O zaman çok meşhur bir terim, hatırlarsınız belki.
Evet, evet.
%6,5 faizi fazla. Bununla göstereceğiz. Biz programı yaptık. Bir ay, 2 ay, 3 ay falan derken Türkiye'nin hemen durumu toparlanmaya başladı. Herkes gördü ki Türkiye'de temerrüt istemeyen bir hükümet var. Tabii hükümet var ama bir yandan da o zaman yine Sayın Erdoğan'a temerrüt telkini yapan bir sürü arkadaş var. Konsolidasyona gidelim. O zaman meşhur kelime konsolidasyon. Konsolidasyon zamanıdır. Bu faiz yiyenler çok yedi. Yeter artık ya. Ödemeyelim bitsin. Ödemeyelim kurtulalım. Bugüne kadar çok faiz yedi bunlar. Devlet ödemesin.
Diyorlardı.
Ya böyle bir şey olur mu? Bir yandan IMF diyor düzenli temerrüt programı yapalım. Bir yandan içeriden konsolidasyon baskısı. Sayın Erdoğan da etkiliyorlar o dönemde. Çok mücadele ettik ya, inan bildiğiniz gibi değil yani. Neler neler, ne geceler ne gündüzler. Yani bunlar bir yazsak ciltler, ansiklopediler olur o günkü şeyle.
Vallahi yazsanız çok iyi olur.
Ama bir gün bir emekli olabilirsek inşallah <laughs> o zaman belki oturup
<laughs> Tarihe vesika. Evet.
Aman olmayın. Peki temerrüde düştüğü zaman, yani Türkiye'nin temerrüde düşmesi demek ne demek?
yazacağız yani. Demek Türkiye'nin dövizinin tükenmesi, bitmesi demek. Türkiye'nin
İthalat yapamaması demek.
Evet.
doğalgaz almak için döviz bulamaması demek. Türkiye'nin petrol almak için döviz bulamaması demek. Petrol Doğalgaz olmayınca da sanayinin durması, ülkenin kararması.
1979 krizi.
Yani 79'da küresel bir petrol krizi vardı o dönemde. Yani o dönemde karne falan.
Yani Türkiye petrol ithal edemiyordu. Evet.
Evet, yani ben karneyle benzin alındığı yıllarda 79'da ben 12 yaşındaydım. Ve o karnenin şekli bile hala gözümün önünde. Bizim arabalarımızın her birinin ayrı ayrı karneleri vardı o zaman.
Evet, evet. Kanada var.
Giderdik, o karne kadar benzin alabilirdik. Hatta bazen bulamayınca taksicilerden alırdık bidonla. Yani derdik ki abi sen bu depo benzinle ne kadar para kazanıyorsun? Al parayı, hiç olmazsa benzini bize ver. Çünkü biz iş için lazım yani.
Biz işimize
Ben böyle hortumla bidondan çekip hatırlarsınız 79'da depoya doldurduğumu iyi bilirim.
çok iyi hatırlıyorum. Evet.
Kaç yudum benzin yuttum yani. Tadında kokusunda iyi biliyorum. Çünkü şeyden yaşadı bu ülke bunları ya. Allah korusun niye bir daha yaşatalım ki? Ya onlar ta 40 sene 45 sene öncenin krizleri bir daha niye bu ülkeye böyle krizler yaşatalım? Yazık günah ya. Ya onun için çok içimiz yanıyor inanın yani. Düzeltilmesi o kadar basit konularda, çözülmesi o kadar kolay bir krizin bu hale getirilmesi, gittikçe büyütülmesi tamamen bir kişinin inadı yüzünden biliyor musunuz? Başka hiçbir sebebi yok yani. Bir kişinin inadı. Başka bir şey değil. Ama yazık 84 milyon bunun ceremesini çekiyor. Gittiğim her ilde öğrencilerle karşılaşıyorum yani. Hatta Trabzon'da yaptığımız bir sohbeti yayınladık bizim sosyal medya hesaplarımızda. Çocuk çok iyi not almış yani üniversite sınavında gerçekten çok başarılı. Fakat istediği üniversitelerin hepsi başka şehirlerde. İstanbul, Ankara. Notu da tutuyor. Yani puan da tutuyor ama ben gidemeyeceğim diyor. Çünkü benim ailemin diyor beni başka bir şehirde okutacak mali imkanı yok diyor. Yani devlet bursu bile çıksa diyor, devlet yurdu bile çıksa diyor, benim orada günlük gıda ihtiyacımı, temel ihtiyacımı karşılayacak durumu yok benim ailemin diyor. Onun için diyor ben diyor puanı hak ettiğim yerden daha düşük puanlı bir bölümü tercih etmek zorunda kalacağım diyor.
İstikbalini yakıyor, yazık.
Ya yazık, günah. Yani bunun sebebi ne biliyor musunuz? Şu anda milyonlarca gencimizin iyi eğitim alamaması, milyonlarca gencimizin yoksulluk içinde olması, milyonlarca gencimizin gidip günde bir öğünle karnımı nasıl doyurabilirim, bir öğünle acaba yaşayabilir miyim derdinde olmasının tek sebebi bir tek kişinin inadı. Onun için çok üzülüyoruz yani. Biz onun için Deva Partisi'ni kurduk. Onun için baktık olmuyor. Yani üzerimize büyük bir sorumluluk hissettik. Çünkü biz yapmazsak, biz yola çıkmazsak baktık yok, bir şey yok ortada. Bakın şu eylem planlarını hazırlıyoruz değil mi? 11 tane oldu, 11 tane. Türkiye'de bugüne kadar böyle bir şey yapılmadı. Yok başka yerde. Devlet tarafında, hükümet tarafında bir planlama, programlama diye bir şey yok. Bakın tarımı açıkladık. Tam 56 maddelik eylem planı. Tarımla ilgili nasıl Türkiye ayağa kaldıracağız? Afet eylem planımız, sosyal politikalar, dijital dönüşüm teknoloji. Bunların her biri en az 50 madde, 198 maddeye kadar çıkıyor. Ekonomi, finans 116 madde. Yerel yönetimler, şehircilik 101 tane madde, 101 tane adımı, eylemi buraya sıralamışız. Yüksek öğretim nasıl revize edeceğiz? Bütün üniversite sistemi. KHK'lı vatandaşlarımızın mağduriyetleri nasıl gidecek? Çevre ve iklim değişikliği bakın. 65 maddede anlatıyoruz. Çevre ve iklim değişikliği ne yapmamız gerekiyor? Adil yargı eylem planı. Yani bunu özellikle yani vakit ayırıp bir incelemenizi tavsiye ederim. 198 maddede yargı reformu bu ülke nasıl gerçekleşir? 200 tane hukukçunun burada emeği var. Bütün dünya örneklerine bakılmış durumda. Avrupa Birliği sistemi incelenmiş durumda. Avrupa Birliği ile Türkiye'nin yargı reformu olarak bugüne kadar yaptığı projelerin tamamına bakılmış durumda. Bu hepsinin üstünde ve hepsinden daha kapsamlı.
Bir çalışma. Hani devletin nispeten başarılı olduğu bir an sağlıktı değil mi? Sağlık da çöküyor şu anda.
Gitsinler.
Evet.
Yani randevu istiyorlar. Hem doktorlar gitsin deniyor. Giderlerse gitsinler. Doktorlarımız yurt dışına kaçıyor. Ve randevu sıraları 2 ay, 3 ay, 4 ay şimdi insanlar randevu sırası beklemeye başladı.
Evet.
Evet.
Nasıl çözülecek? Hepsi belli. Komple bir çözüm. Yani ülkedeki 360 derece sorunların tamamı ile ilgili çözümlerimizi ortaya koyuyoruz. Ve açıklarken de diyoruz ki bakın biz bunu aynı zamanda kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Eksiğimiz olabilir, tamamlarız. Yanlışımız olur, düzeltiriz. Yani taşa yazılmış şeyler değil bunlar. Ama bakın inceleyin. Yani ülke için bunlar lazım.
Evet.
800 paket hazırladık bunlardan. Bütün milletvekillerine, bütün bakanlara, bakan yardımcılarına, genel başkanlara, bütün partilerin genel başkan yardımcılarına gönderdik. Dedik ki görüşünüz varsa ekleyin, bize söyleyin, ilerleyin ama bunlar memleketin ihtiyacı. Yanlışlar varsa da söyleyin. Yani düzeltelim ama gelin hep beraber bunu yapalım diye.
Sizin bir açıklamanız var. Ağzıyla kuş tutsalar ekonomiyi düzeltemezler.
Düzeltemez.
Evet. Mümkün değil ve yapamıyorlar işte.
Niye öyle dedin?
Partiyi kurduğumuz günlerde ben size açıklamışım.
Yok, bundan sonra ağzıyla kuş tutsalar. Mesela bundan sonra sizin dediğiniz gibi bağımsız Merkez Bankası, güvenilir bir TÜİK, piyasaya müdahale etmeyen bir siyaset, Batı sermayesine güven veren bir hukuk devleti, bunları yapamazlar.
Yapamazlar çünkü ehliyet ve liyakata dayanan bir kadro anlayışı şu anda tamamen sıfırlanmış durumda. Yani ehliyet ve liyakat düşmanı adeta bir yönetim zihniyeti var şu anda ülkenin başında. Çünkü işi bilen ve doğruyu konuşandan öte ne talimat verirsem yapsın türü insanlarla bütün kadroları doldurmuş durumdalar. Bu kadrodan iş çıkmaz. Mümkün değil yani. Şu anda ülkeyi yöneten siyasi kadrolara bakın, üst düzey kadrolara bakın. Gerçekten insan kaynağı kalitesi çok bozuldu. Yani dürüst ve işin ehli insanların sayısı çok çok azaldı. Kahir ekseriyeti maalesef o nitelikleri taşıyan insanlar değil. Onun için yapamazlar. Mümkün değil yani. Bunu üzülerek söylüyorum aynı zamanda. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak üzülerek söylüyorum. Sadece bir partinin iktidar iddiasıyla, bu ülkeyi yönetme iddiasıyla yola çıkmış bir partinin genel başkanı olarak değil. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak üzülerek ben bunu ifade ediyorum. Nasıl 2,5 sene önce söylediğim aynen çıkıyorsa gene üzülerek söylüyorum. İşte seçimlere doğru kötüye gide gide gidecek. Ta ki düzgün bir kadroyla biz yeniden ülkeyi ayağa kaldırana kadar başka türlü olmayacak yani.
O zaman şu enflasyon meselesine sorup geçelim Taha Bey. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonun düşeceğine dair çeşitli açıklamaları var. Siz enflasyonun düşeceğine inanıyor musunuz? Bu aylarda enflasyonun düşmesi ne anlama geliyor?
Biz daha önce bir video klipte hazırladık, bunu yayınladık.
Hı hı. Evet.
Sayın Erdoğan'ın 2018'den beri defalarca defalarca enflasyon tek haneye indireceğiz,
Defalarca.
Evet.
enflasyon tek haneye indireceğiz diye açıklamaları var. Defalarca. Aynı zamanda da enflasyon sürekli yükseliyor memlekette.
Evet.
Çünkü enflasyonu düşürmek talimatlı olmuyor. Enflasyonun düşmesi ancak ve ancak güvenli oluyor. Enflasyonun düşmesi bağımsız bir merkez bankasının fiyat istikrarı odaklı ve enflasyon hedeflemesiyle çalışmasıyla oluyor. Bunu hiç yapmasak dersiniz ki ya acaba bu boşa mı atıyor tutuyor falan, ama yaptık ya. Yani 34 yıl boyunca 2 haneli 3 haneli giden enflasyonu 2 yılda biz tek haneye indirdik. 2004 paradan 6-0 attık. Şimdi diyor ki Merkez Bankası açıklamalarında işte dünya barışı olursa bir gün diyor. Hani Enflasyon düşecek diyor. Dünya barışından bahsediyor. Ya biz enflasyon teslim aldığımızda %29'du. Biz bunu ilk yıl %18'e düşürdük. Ama aynı yıl Irak Savaşı çıktı, hatırlayın. Amerika Irak Savaşı açtı. Irak'ı işgal etti 2003 yılında.
Hem de petrol savaşıydı o.
Evet. Ama biz %29'dan 18'e indirdik. 2004 yılında savaş devam ediyor. Yine hatırlayın, PKK'nın yoğun bir şekilde terör eylemlerini arttırdığı bir yıl. 2004 yılı. Biz 2004 yılında da tek haneye indirdik bunu. Ve paradan al sıfır attık. Tabii ki dış etkenler etkiler ekonomiyi ama siz doğru işler yapıyorsanız, güven odaklı çalışıyorsanız her şeye rağmen ekonomide doğru sonuçlar alabilirsiniz. Yani şu son mesela 2011'e bakın, 12'ye bakın, 13'e bakın. O kadar çok dış güvenlik meseleleri var ki. Bütün o dış güvenlik meselelerinin olduğu dönemlerde bizler işin başındayken, Bağımsız Merkez Bankası varken enflasyon hep tek hanede gitti bu ülkede. Şimdi ne oldu da patladı? Yani resmi TÜİK'in açıkladığı rakam bile %70'lerde. Gerçek enflasyon %200'e yaklaşmış durumda ülkede. Gerçek enflasyon. Açıkladıkları enflasyon uydurma bir rakam olduğu için, TÜİK'in açıkladığı enflasyon gerçek olmadığı için, yani TÜİK'e her zaman talimat verip düşür şu enflasyonu derler. TÜİK de daha düşük bir rakam açıklayabilir yani.
Kolaymış o zaman. Bu iş kolaymış.
Ama gerçek enflasyon, vatandaşın gerçekten yaşadığı enflasyonu bu hükümetin düşürmesi asla mümkün olmayacak. Asla yani. Durduramayacaklar yani. Çünkü enflasyonla mücadelede bağımsız, güvenilir bir Merkez Bankası şart. Bu olmazsa olmaz, bunu anlamıyorlar yani. Şimdi zannediyor ki o enflasyon düştüğü dönemde ve düşük seyrettiği dönemde bizler iş başındayken, Merkez Bankası bağımsızken ben liderdim, öyle güçlü bir liderdim ki bütün sorunlar memleketin çözüldü. Değil işte. 2018'den itibaren tek yetkilisin. Bırak hani o dönemde değil mi Cumhurbaşkanı var, ikili kararnameler, üçlü kararnameler falan filan. Hani meclis daha etkili. 2018'den bu yana tek imzayla her türlü yetkiye sahipsin. Düşür. Düşür, faiz de düşür, enflasyonu da düşür. Niye yapamıyor?
Evet.
Niye yapamıyor? Çünkü kendi bilmiyor. Ama bilenlerle de çalışmıyor. Kadrolar çok gerçekten kötü kadrolar, zayıf kadrolar. Yani düzgün insanlar böyle mumla ararsanız tek tük kalmış durumda kurumlarda. Az sayıda yani, o kadar.
Evet.
Yapamıyor, yapamaz da yani. Yapamaz da. Ha, TÜİK'e talimat verip gelecek seçime giderken kardeşim biraz düşük açıkla enflasyonu der. TÜİK de yapar. Nasıl bugün düşük açıklıyor? Yani gerçek enflasyonun %70'lerde olmadığını hepimiz biliyoruz değil mi? Böyle azıcık çarşıya, pazara giden ya da azıcık ticaret yapan herkes gerçek enflasyonun bu ülkede %200'e yaklaştığını herkes biliyor ve yaşıyor.
Sayın Kavcıoğlu Adalet ve Kalkınma
Dolayısıyla TÜİK'e der, arkadaş seçime gidiyorum ama şu %30 açıklar, TÜİK de açıklar. Bu enflasyon düşmüş anlamına gelecek yani. Yok, mümkün değil.
Sayın Kavcıoğlu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekili olmuş.
İdi. Evet.
Tanıyor musunuz şahsen?
Çok uzaktan. Bu da sorun. Biz mesela ben kamu bankalarından da sorumlu oldum 11 yıl. Mesela kamu bankalarıyla siyaset arasında geçişkenliğe hiç izin vermedik. Mesela kanunda yeri olmamasına rağmen, yani yazılı bir kural olmamasına rağmen biz fiili bir kural açıkladık. Dedik ki arkadaş, kamu bankalarından ayrılıp da milletvekili adayı olan bir daha kamu bankasına dönemez.
Ya da milletvekilini, güreşçiyi falan kamu bankalarına atamayız.
Çünkü o ilişki. Hayır. Ya bizim dönemimizde yönetime şöyle bakın, yok öyle bir şey yani. Yani bu siyasetle bankacılık arasındaki geçişkenlik kadar tehlikeli bir şey yok. Ateşle barut. Kesin patlar yani. Nasıl patlıyor? Milletin cebinden patlıyor. Bu ülkeye zarar ederek. Onun için bunlar çok yanlış işler yani.
Evet.